Bir yanda Türk milleti var, diğer yanda iştahları yüzyıllardır doymayan Haçlı zihniyeti. Umuyorlar ki birbirimizden kopalım. İstiyorlar ki kardeş kavgasının tarafı olalım. Diyorlar ki birbirimize küselim ve çözülelim. Aramızı bozmaya çalışıyorlar. Birbirimizi düşürmeye çabalıyorlar. Biz birlikteyken amaçlarına ulaşamadılar, ulaşamayacaklarını da biliyorlar. Şimdi de dağıtarak sonuç almayı istiyorlar. Ama asla başaramayacaklar. Emellerine muvaffak olamayacaklar. Bizi asla bölemeyecekler. Evet ve şüphesiz bizi bölmeye kimsenin nefesi yetmeyecektir. Kürt kardeşlerimizle aramızda kandan duvar çekmek için on yıllar boyunca faal halde bulunan zalimler ve onların kiralık te- tetikçisi hain bölücü örgütün sonu gelmiştir. P K K Y P G terör örgütü Kürt kardeşlerimizin ne vasisi, ne vasıtası, ne de varlık beyanı. Bölücü terörün Türk-Kürt kardeşliğini küresel sipariş üzerine hançerleme teşebbüsleri artık çuvallamış, muazzam milli uyanış kenetlenmiş halde belini doğrultmuştur. Terörsüz Türkiye'nin şafağı sökmüştür. Türkiye'nin kilitleri sökülmüş, huzurun şahlanışı tarih sahnesine çıkmıştır. DEM heyetinin yaptığı temas ve ziyaretler bizim nezdimizde müsbet seyir ve serencam halinde gerçekleşmiştir. Usul ve üslup olgunluğunun örneklerine şahit olmak memnuniyet vericidir. Bu kapsamda terörsüz Türkiye'nin yanında pozisyon alan, duruş gösteren, mesaj veren, bu uğurda dürüst ve ön yargısız hareket eden herkes değerli bir çabanın tarafıdır. Hasılı vakit gecikmeksizin yediğimiz ekmeğin, içtiğimiz suyun üzerinde gezdiğimiz toprağın, mensubiyetinden iftihar ettiğimiz milletin hak ve hukukunu ortaklaşa müdafaa etmenin vakti gelmiştir. <coughs> Terör markajını kırarak bölücülük damarının kesmenin, milli kucaklaşmayı bir teviye başlatarak ayrık otlarını temizlemenin, eş anlı şekilde ortak tarih ve kültürde birleşmenin dışında <coughs> başka bir çare kalmamıştır. Terör örgütü için son gelmiş, deniz bitmiş, tutunacağı hiçbir dal kalmamıştır. DEM heyeti ile İmralı arasında yapılacak ikinci görüşmenin hitamında P K K'nın örgütsel varlığının bittiğini, Terörle bir sonuç alınamadığı, bu kanlı sayfanın birçok bedel ödenerek kapandığı hiçbir şart ileri sürmeksizin açıklanmalıdır. Kesin ve tavizsiz beklentimiz budur. P K K'lı teröristler ya silahlarını gömmeli ya da silahlarıyla birlikte teslim olmalı veya <coughs> kaçınılmaz sonlarıyla karşılaşmalıdır. <coughs> Altını kalın bir şekilde çizerek ifade ediyorum ki, terörle pazarlık olmaz, müzakere yapılmaz, yalnızca ve yalnızca mücadele edilir. Suriye'nin güneydoğusunda P K K, Y P G bölücü terör örgütü mensupları Suriye hükümetinin çağrısına kulak vermelidir. Silahlar bırakılmalı, terör yöntemiyle sonuç alınamayacağı görülmelidir. Aksi halde terör örgütü mücavir topraklarımızın neresinde yürüyorsa, bataklık nerede bulunuyorsa terörün kaynağına, kaynağına hücum ederek <coughs> özellikle Fırat'ın doğusunu meşru müdafaa ilkeleri gereğince darmadağın etmesi Türkiye Cumhuriyeti'nin bir devlet onurudur. Batı'dan kaçanların doğuya sığınmaları diye bir şey olmamalıdır. Fırat'ın iki yakası da terörden arındırılmalıdır. Amerika Birleşik Devletleri, Fransa ve diğer bazı ülkelerin suyu bulandırma, terör örgütünü arkalama ve DAEŞ bahanesiyle teröristlere kol kanat germe teşebbüslerinin geçerliliği ve inancılığı yoktur. Dostluk ve müttefiklik maskesine bürünen ülkelerin arkadan dolanıp terör örgütüne destek vermeleri hiçbir kitaba sığmayacak ilkellik ve ilkesizliktir. Fırat Nehri kardeşliğin nehridir. Sınır aşan bu nehrimizin sularında taşınan husumet değil, berekettir. Akan coğrafyamızın umutları, inanç ve tarihsel bağlarımız muhterem hatıralarıdır. Diyeceğim odur ki, Fırat'ın doğusu terörden ya da kurtulmalı ya da kurtarılmalıdır. P K K, Y P G Suriye'den çıkmalı ve örgütsel hüviyeti sonlandırılmalıdır. Terörsüz Türkiye'nin doğuşundan rahatsız ve memnuniyetsiz olan bazı döneklerin iki devletin, iki bayrağın, iki dilin isteneceğiniz hezeyan komasına giren, gire gire duyurmaları sadece ve sadece hamaset tiyatrosudur. Kılıç hakkının ne olduğunu bilmeden bu hakkı diline dolayanların esas dert ettiği hakkın cukka hakkı olduğunu bilmeyen mi vardır?
Hiç kimse meraklanmasın. Siyasetin sülün Osmanlılarına da alavereden dalavereden geri durmasını, Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı varken biri ikiye çıkaracak, Türkiye Cumhuriyeti'ni bin dokuz yüz yirmi üç kuruluş felsefesinden ayıracak, üniter milli devleti ortadan kaldıracak hiçbir hain vasmane kalkışmaya müsaade edilmez, edilemez, edilmeyecektir. Biz hala olduğumuz yerdeyiz. elli altı yıldır ne diyorsak oyuz. Çizgimizden ve ilkelerimizden ödün verecek kadar şuursuz hiç değiliz. Kaynağını Türk İslam ülküsünde bulan Türk milliyetçiliğinden en ufak sapma göstermek fikri namusumuzu tartışmaya açmaktır ki bu bizim için kıyametin kopuşudur. Türklük varlığımızın şeref nişanesidir. Türk milleti iftiharla bağlandığımız beşeri itibar ve irademizdir. Bin yıllık kardeşlik üzerinde titrediğimiz bu muazzam emanetimizdir. Bizi bilen bilir, bilmeyen de kendi gibi bilir. Bize vatanseverlik, milletseverlik ve milliyetçilik ahma, ah, ahla, ah, ah, ahkamı kesmenin iştahında olan doymaz kursaklar, duymaz kulaklar, donmuş kalpler, mühteris, münafık ve muzur karakterlerini muteberliğin kisvesiyle örteceklerini sanıyorlarsa gelsinler virüs kapmış siyasi hal ve zihniyetlerini biraz da külahımıza anlatsınlar. Çıkarlarına ters düşenleri on metrelik kuyuya itip beş metrelik iple kurtarma rolüne soyunan tatlı su kurnazlarını tanıyor, biliyor, her zaman da takip ediyoruz. Biz kardeşlik dedikçe kuduruyorlar. Terör bitsin dedikçe çılgına dönüyorlar. Varsın kudursunlar. Elbette aşıyı vuracak birisi çıkacaktır. Bunun yanında geceyi onaran, mimar, gücün iradesi olan millet her şeyi görmektedir. Fuzuli'nin dediği gibi herkesin bir derdi var. Kimi anlatır dilini yorar, kimi susar yüreğini yakar. Yüreğimiz yansa da dilimizi bunlara karşı artık yormayacağız. Türk milleti var olacak, Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacak. Gün bugündür, ayrışmadan uzlaşmak, yönetimde kaynaşmak için varız.
Gün bugündür, istikbalin yol haritasını birlikte çizmek için varız. Terörü bitirip bölgesel istikrarla yeniden tarihi yazmak için ayaktayız. Emperyal güçlere ödün vermeden tarihi yeniden yazmanın kararındayız. Barışın kaybedeni, savaşın kazananı olmaz. O halde barışla herkesin kazanması için hazırız ve buradayız. Merhum halk ozanımız Aşık Veysel'in şu dizeleri ne güzel de anlatıyor kardeşliği. İtimat edersen benim sözüme, gel birlikte kavline girelim kardeş. Birlik çok tatlıdır, benzer üzüme, içip şerbetini duralım kardeş. Son verelim iftiraya, buhtana, kardeşane sevişelim can cana. El birliğiyle çalışalım vatana, çok okul, çok fabrika kuralım kardeş. Yürüyelim Atatürk'ün izinde, boş verelim bozguncuların sözüne. Göz atalım şu dünyanın hızına, yürüyüp hedefe varalım kardeş. Hedefe varacağız inşallah. Huzura ulaşacağız Allah'ın inayetiyle. Ona buna el avuç açmayacağız. Muhanete muhtaç olmayacağız. Zulme maşalık yapanların içimizi karıştırmalarına fırsat vermeyeceğiz. Ne yapacaksak milletçe yapacağız.